Değerli arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuz da yine haliyle küresel bir sorun haline dönen e, korona ve koronayla e, mücadele, yani koronayla sıhhi, tıbbi açıdan mücadele değil, onu yürütüyorlar sağ olsunlar. Sağlık e, ekipleri, sağlık elemanları, sağlık uzmanları, Allah razı olsun efendim. Bizim burada bahsedeceğimiz şey korona bağlamında koronayı üretenlerle ilgili yapılan küresel mücadele e, konusunda olacak. Şimdi tabii ki koronayı üretenlerle ilgili küresel mücadele diye bahsettiğimizde e, ciddi derecede komplo teorisiyle karşı karşıya kalacağımızı, komplo teorisi iddiasıyla karşı karşıya kalacağımızı biliyoruz ve bunlar söylenip duruyor tabii ki. Efendim, e, bakın şöyle bir şey söyleyeyim, bunu daha iyi anlayabilmek için e, söylenenlere, resmi açıklamalara ve yaşananlara bakın. Resmi açıklamalara ve yaşananlara bakın. Ben burada e, bir tıpçı değilim, sağlık uzmanı değilim, virolog değilim, biyolog değilim, enfeksiyon uzmanı değilim. Tabii ki bu bağlamda değerlendirmeyeceğim. Fakat korona üzerinden dünyaya şekil verilmeye çalışılıyor, bu bağlamda değerlendireceğim. Peki korona üzerinden dünyaya şekil veriliyor iddiasını neden efendim dillendiriyorsunuz diye bana bir soru sorulduğunda ben de şöyle söyleyeyim. Dünyada dizayn veren e, sayılı kişiler vardır. Efendim şu an mesela Soros, Bernard Lewis, Arnold Toynbee vaktiyle, bunlardan bir tanesi de Henry Kissinger'dır. Henry Kissinger'ın ifadesi bu. Dünya düzeni ilelebet değişecektir, değişecektir diyor. İlelebet. Korona, koronadan sonra. Niye ya? Efendim yani bildiğimiz bir korona meselesi, efendim tıbbi mesele, hastalıkla ilgili işte insanları ne yazık ki ölümüne sebebiyet veren e, bir hadise. Niye bu kadar dünya düzenini değiştirsin ki? Lütfen bir düşünün. Dünya düzenini niye değiştirsin bir tane mikrop? Değil arkadaşlar. Değil. Artık bunlar yakalandı. Devlet adamları efendim, özellikle Trump, ben Trump'ın avukatı değilim, bunu söyleyeyim bu arada. Efendim bana e, Trumpçı mı oldunuz falan şeklinde değerlendirmeler var. Böyle bir şey yok. Trump İsrail'in başkentini Kudüs olarak ilan etmiştir. Ben onu hala unutmuş değilim ve ben bunu kabul etmiyorum. Fakat burada bir şey var. Küreselcilerle efendim milli devletler diye şimdilik tanımlayabileceğimiz devletler arasında bir mücadele yürüyor. Trump'ın da bu yönlü bir ifadesi vardı. Diyordu ki bu artık küreselciler ve vatanseverler savaşıdır diyordu. Şimdi bakın arkadaşlar, Çin'in dibinde aylarca önce, üç aydan fazladır, Hindistan'da patlak veren bu virüs Hindistan'da hala iki bin rakamına ulaşmış değil. En son altı yüz küsürdü, bir daha bakmadım. Lütfen siz bakın. Amerika'da altmış beş bini geçti. Binlerce kilometre ötede altmış beş bin kişinin ölümüne sebebiyet veriyor. Burnunun dibinde Hindistan'da hem de Amerika'dan bir ay önce, bir buçuk ay önce. Amerika'dan bir buçuk ay önce. Hani bunlar efendim ülkeye girer girmez yakıyormuş yıkıyormuş bu korona ortalığı. Hani efendim geometrik artışlar, eksponansiyel artışlar oluyormuş. Bir girmeye görsün, kavururmuş insanları, öldürürmüş. Hafife almıyorum bu ifadeleri. Peki Hindistan'da niye bu gerçekleşmiyor? Hindistan bunların atölye ülkesi. Hala dokunmadılar. Çünkü Hindistan'da fabrikalar bir durursa bunlar da kaybeder. Efendim, şimdi aynı şekilde yani Henry Kissinger'ın ifadesiyle söylemiş oluyorum bunu. Kendi ifadem değil. Dünya sistemi ilelebet değişecek. Niye? Kaybettiklerini kendileri de anladı artık. Kaybediyorlar. Düşünün lütfen. Siz Henry Kissinger'sınız, öyle düşünün. Efendim, dünya sistemi istediği gibi bunların devam ettiğini düşünün. Sesini çıkarır mı bu adam? Hatta ses çıkarana der ki lan konuşma, sus. Her şey yolunda. Zorun mu var? Bırak, her şey yürüyor. Bırak ne oluyorsa olsun. Demez mi? Bu feryattır. Efendim, istediği gibi gitmiyor hadiseler ve hiç olmazsa bir de ne diyor biliyor musunuz? Diyor ki efendim bari Fransız İhtilali, aydınlanma dönemi diyor. Fransız İhtilali'nden sonra başladı. Fransız İhtilali aydınlanma dönemi kazanımlarına zarar gelmesi türü bir şeyler söylüyor. Yalvarıyor adam, diz çöküyor. Bu yaklaşık on beş yirmi gün önceki açıklamaydı. Bugün peş peşe ilginç hadiseler geldi. Bu bir işarettir. Arkadaşlar, Elon Musk Tesla'yı satıyor. Bu sadece bu bilgi bile yeterlidir. Sadece bu bilgi bile. Kaybediyorlar. Niye satsın ki? Bir düşünün. Evinizin karşısında bir market var. Sürekli müşterileri vızır vızır çalışıyor. Müşteriler, dükkan bir türlü, market bir türlü boş kalmıyor. E tanıyorsunuz sahibini. Ciroları da yüksek. Bir bakıyorsunuz ertesi gün apar topar gidiyor market. Ertesi gün. Ne oluyor ya demez misiniz? Niye ya satıyor bu demez misiniz? Hani efendim her şey yolundaydı. Niye satıyor bu market? Aynı. Elon Musk uzaya dolmuş seferleri düzenleyecekti arkadaşlar. O, e, elektrikli e, otomobil konusunda dünya devi bu. Sadece otomobil düşünmeyin. Bütün motorlu araçları düşünün. Taksisini, işte efendim minibüsünü, kamyon, kamyonunu, iş makinesini hepsini düşünün. Dünyadaki bütün araçları Elon Musk değiştirecekti. Neden tası tarağı toplayıp hemen kaçmaya karar verdi?
Sessiz sedasız yapardı hocam. Niye e, bunu aleni yaptı ki? Sessiz sedasız yapamaz. Çünkü mutlaka duyulur. Duyulduğu an anında ciroları düşer. Hisseleri zaten bu açıklamadan hemen sonra on dört milyar dolar kaybetti. Elon Musk aptal mı? Niye kaybedeceği bir açıklamayı yapsın? Çünkü daha büyük kayıp olacak. Bunlar tarih boyunca milletleri hep böyle sömürdüler. Ve tarih boyunca da sürüldüler. Şaşırtıcı değil. İspanya biliyorsunuz coğrafi hırsızlıkları başlatan İspanyollardı. Bunlar. İspanya Portekiz'i uçurdular ama İspanya Portekiz'in altına oyduklarını fark ettiklerinde buralardan sürüldüler. Daha sonra İngiltere'ye, Hollanda'ya gittiler. Oraları uçurdular fakat oraların da altına oydular. Oralardan da sürüldüler. Sonra Amerika'ya gittiler. Amerikan kamuoyu bunlardan çok rahatsızdı. Çin'i güçlendirmeye kalktılar. Efendim, Çin de artık bunlardan rahatsız olmaya başladı. Fakat Çin konusunda biraz şüphelerim var. Onu bir kenara koyun. Şimdi tarih boyunca bunlar sürüldüler. Ya mazlum milletler diye düşünmeyin. Değil. Çünkü her yerde fitne çıkardılar. İki büyük ortak suçları var tarih boyunca. İki büyük. Tekel oluşturmak, diğer şirketleri iflas ettirmek, yerli şirketleri ve tefecilik yapmak. Yüksek miktarda faizle borçlandırmak insanları. Tarih boyunca, böyle son dönemlerde filan değil. Bitcoin'i aklınıza getirin. Hep bunları yaptılar ve gittikleri her yerden sürüldüler. Şimdi dünya onları yeniden fark etti. Bill Gates hesabına göre insanları korkutup bütün dünyayı aşılayacaktı. Bütün dünyaya aşı satacaktı. Planları tutmadı. Trump geri adım atmadı ve savaşıyor. Efendim, e, Tesla'yı satacağını ilan etti. Bombadır bu. Başka bir bomba. Ne? Güya Amerika'da bu korona ile mücadelenin başındaki Anthony Fauci e, kongrede hesap vermek zorunda bırakıldı. Daha önce kongreye hesap verilmesi istendiğinde demokratlar bunları koruyordu. Çünkü bunların uzantısı. Şimdi Fauci kongrede hesap verecek. Arkadaşlar çok güzel günler tahminen tabii ki söylüyorum Allah'ın izniyle gelecek. Çünkü kaybediyorlar. Çünkü kaybediyorlar. Dünyayı istedikleri gibi çeviremiyorlar. Çünkü korkutup geri adım attıracaklardı. Artık geri adım attıramıyorlar. Tesla'nın satılacağının ilanı. Bu bombadır. Bunu bir kenara koyun. Fauci'nin kongreye çağrılması ve hesap verilmesinin istenmesi. Fransız bilim adamının e, koronavirüsün laboratuvar olduğunu ilan etmesi. Efendim, Japon Nobel bilim adamı, Nobel ödüllü bilim adamı Honyo'da ilan etti. Fakat ona geri adım attırdılar. Ona geri adım attırdılar ama artık alan daralıyor. Arkadaşlar bunlar kokuyu çok iyi alırlar. Tesla bir tane çöpünü bile satmaz apar topar.
Pazarlık olur, ilan eder, müşteriler gelir. Bu nedir? Apar topar on dört milyar dolar kaybetti bir açıklamayla. Düşünün daha ne kadar kaybedecek. Ama bunun için mühim değil. Malını, servetini satacak, altına çevirecek, bizim bilmediğimiz bir yerlere gömecek. Çünkü tarih boyunca karşılarına geldi bu. Şimdi bu iki haber, Tesla'nın satılması ve Fauci'nin kongrede hesap verecek olması. Çok güzel gelişmeler olacak ve küresel şirketlerden Tesla gibi haberler bekleyeceğiz. İnşallah güzel günler gelecek diye ümit ediyorum. Hep birlikte göreceğiz Allah'ın izniyle. Çok teşekkür ederim.